Sağdıcın alacak verecek meselesi yeni çiftin en mutlu gününü mahvetti. Avcılar'da nikahları kıyılan çift salondan çıkarken silahlı saldırı şoku yaşadı. İki kişi kalabalığa ateş açtı. Olayda damadın sağdıcı yaralandı. Yakalanan saldırgan hedefinde gelinle damadın olmadığını söyledi. Saldırganla sağdıç arasında alacak verecek meselesi olduğu ortaya çıktı.
üç dört el ateş sesi duyduk sadece. Biz normal havaya ateş ediliyor zannettik. İşte devamlı düğünler oluyor burada. Dün de dört beş tane nikah vardı. Sonra çığlıklar atılınca, insanlar koşturunca böyle.
İki silahlı saldırgan gelin ve damadın aralarında bulunduğu kalabalığa ateş açıp kaçtı. Silahlı saldırıda damadın sağdıcı yaralanırken çiftin en mutlu günleri kabusa döndü.
Evlenenler çıkarken motosiklette gelen bir şahıs orada inerek onlara ateş açmış. Birini yaralayıp kaçmış.
Silah sesleri akşam saatlerinde Avcılar'da belediyeye ait nikah salonunun önünden yükseldi. on yedi kırk beş nikahından çıkan gelin ve damat nikah salonunun önündeydi.
İstanbul Avcılar'da bu nikah salonunda nikahı kıyılan gelin ve damat arkadaşlarıyla birlikte dışarı çıkmış sohbet ediyordu. İddiaya göre bir süre sonra da iki kişi nikah salonunun tam karşısına geldi ve kalabalığa doğru kurşun yağdırdı.
Saldırıda damadın sağdıcı bacağından vuruldu. Nikah salonunun önünden çığlıklar yükselirken silahlı saldırganlar koşarak olay yerinden kaçtı. Kaçan silahlı saldırganı polis yakalayarak gözaltına aldı. Yaralı sadıçsa yakınları tarafından hastaneye kaldırıldı. Yakalanan zanlı ilk sorgusunda hedeflerinde gelin ve damadın olmadığını anlattı.
Saldırganların hedefinde gelin ve damat değil, yanlarında bulunan Sadıç vardı. Sadıç'ın hedef almasının sebebi ise saldırganlarla arasındaki alacak verecek meselesiydi.
Yakalanan silahlı saldırganın sorgusu sürerken polis kimliği belirlenen diğer zanlının peşinde.